Allah Allah.
Görüş sağlıyorum.
Bak canım chatim, sizin için nelere katlandım gördünüz mü?
Görüldüler.
Düşman yerde.
<laughs> Ben vurdum.
otuz saniye burada bekleyip B girmen yok mu?
Yes be!
Ay ay ay.
Anna abla niye bombayı kurmadın?
Kurdum ya! Piramus yirmi altı sıfır altı Twitch Prime'le abone olmuş. Piramus hoş geldin.
Anna abla, bir ses versene lütfen.
Çok teşekkür ediyorum. Yürü git lan. Öldürük diye. Allah neredesin?
Abla önünde abla.
Görüş sağlıyorum.
Ok attım hepimiz için.
Gözlerini kapatalım.
Aha.
Şurası.
Sen kimsin ya? Berk niye beni korkutuyorsun? Nerede ya bu?
Öldürdün abla adamı.
Geliyordu da gelmesine izin vermedim.
Nasıl olur? Şuradan bir longa bir, bir mermi atalım ya. Şu kafaya bir tane tıklayalım chat. Ne diyorsunuz? Bir tane tıklayalım kafaya. Jett ulti açacak. Longa pushlayacak kanka. Onun
Get out of my way.
Revealing area.
Hookah one H P. Last one low H P, last one low H P. One hit with knife.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son.
Burayı kesmedin ya.
Spike yerinde.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Gitti.
Tek tabanca.
Bu ne oğlum?
Ne oluyor?
Eko arkasında.
Ya gerizekalı niye blokluyorsun ya?
Evet,
Al kafana.
Hava Çekemezler, bakıyorum abi. Tipi yapmış bir
Bir düşman kaldı.
Nasıl?
Senin bombanın anasını al. Oyunu.
Kördüm ya. Geldi kanka, iki tane geldi. Helal lan.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Heaven'da ya.
Son on saniye.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bu sonuncusuydu.
Adam kapansın diye attım kanka, gelmesin diye ya da.
Helal oğlum, helal oğlum, iyiydi.
<laughs> Dalga geçme lan.
Gel abi. Kuşu tut yeter.
Botu geri çekiyorum. Bot dönüyor.
Arkan geldi.
Bir düşman kaldı.
Solda.
İşimi bölmeyin.
Düşünsene.
O da orada. Ay! Ay!
Yürüyün. Düşman görüldü. Görüşürüz. Üç. Ultim hazır. Gözlerini kapatalım.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Tünelden.
Rushlıyor galiba. Hasan rushlıyor mu?
Abi yarışıyor ya. T P attı geriye.
Bekle, B'yi arkaladım.
Kitchen'dayım ben de. Bomba da bende.
Abi önünde olacak bir tane. Bekleyin
Omen half, Omen half. Omen half abi.
Oy.
Öldü.
Mid. Mid bile.
Ay!
O da.
Nice.
Ay.
Mumut kralı Lego. Mezarına gül değil, ney tektim.
Alarm yok, double door var.
Spike yerleştirildi.
Bekleyin beraber. Körüm var.
Canım yok, canım.
Tamam gösterme. Arkalayacağım double door'dan.
Kanka backside var, iki kişi.
Önün öldü ya. Allah kahretsin, timing'e tüküreyim. Berra arkaya kör atacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi orada, ikisi orada.
Reyna'ya elli vurdum. Reyna'ya elli vurdum.
Ay.
Yes be. Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum seksen. kırk.
Bir düşman kaldı.
Bela mı? Ya. Bela.
B Viper da orada lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga. Eksi yüz yirmi yedi.
Yapma Irmak.
Solun geldi, solun geldi.
Irmak yap, biliyorum.
Helal lan.
yirmi altı saniye adam oyalarsan bence şansın var.
Oyaladı ya.
Geri dön bir anda. Helal.
Asitik Coca-Cola mı peki bir anda?
Ama Irmak yemez ki bunu.
Şansı yok yemekten başka.
Yemez ya.
Bence Irmak yemez.
Grand, bak, Great Minds think alike.
E S tecrübesi var abi adamda.
Kendi kırılsın.
iki, bir, zınk. Çok iyi.
Ay.
Oy.
Helal. Dedim abi.
Helal lan sana.
İki kurdum. Ona göre oynayın.
Aa bekliyor lan, bekliyor. Bekliyor oradan ya. <laughs> Cage'e bak.
Ananı.
Helal. Sonra da Malink Malink. Helal oğlum Kuantum.
Aa, tepe. Ay iki iki iki. Tepe atacak sandım ya.
Oynuyor armor'u.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Kanka ben kaçarım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid.
Spike yerleştirildi.
Arka. Helal Okan.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı.
Helal.
Sana.